Değerli izleyenler, İzmir Tarım Fuarı'nda bugün ilk stand ziyaretimizi bugünkü sponsorumuz Çelik ÇESA ve çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı Mevlüt Çelik ile başlayalım istedik. Tabi Derviş Çelik'e geçmeden önce rahmetli Mevlüt Çelik'i de burada anmadan geçemeyeceğiz. Allah gani gani rahmet eylesin diyerek artık geleneksel de oldu.
Amin, amin.
Siz de her yaptığımız programda hoş geldiniz Derviş Bey.
Evet, evet. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sağ olun.
Efendim fuarın bugün e, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi dördüncü günü.
Evet.
Önce fuar nasıl geçiyor diye başlayalım. Sonra Çelik Çesa'ya devam edelim efendim.
Valla fuar beklediğimizden daha yoğun geçiyor. Ee, ve yoğunluk sadece kuru kalabalıkta değil. Ee, işi olan hangi işi varsa o spesifikte geçiyor. Tabii bizim için bir de biraz da yılda bir İzmir Fuarı e, eşi dostu görme e, için de iyi oluyor.
Fuarı oldu, evet.
Gerçekten. Ee, onun için biz memnunuz. Ee, ve e, sonuç itibariyle de inşallah iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz.
İnşallah yurt dışında da bu sene fena değil ziyaretçi anlamında. Yurt dışı ziyaretçisi sizde.
Evet, epey yabancı ziyaretçi var. Yani Orta Asya'dan, e, As, şeyden, e, Asya tarafından, işte Pakistan, Hindistan tarafından var, Rusya tarafından var.
Evet.
E, uluslararası olarak da bayağı ziyaretçi görüyoruz. Epey bir ziyaretçi var.
İnşallah Allah emeklerinizi zayi etmesin diyelim.
Amin, amin. Cümlemizin inşallah.
Efendim şimdi Çelik Çesa'yı e, piyasada, sektörde duymayan, bilmeyen yok. E, Çelik ÇESA ne iş yapar?
Eyvallah, sağ olun.
Değerli üreticilerimize hangi hizmet ve hangi ürünleri sunuyorsunuz? Çelik ÇESA grubu tanıyalım efendim.
Peki, e, aslında gelenekselleşti dediniz. Ben yine o geleneksellikten devam, başlayalım. iki bin üç yılında e, rahmetli babamız Mevlüt Çelik tarafından kurulan e, Çelik ÇESA grubu, o zaman Çelik Veteriner, e, koruyucu hekimlik bazlı başladı çalışmalarına ve koruyucu hekimlikte e, hep de o çizgide devam etti.
Çelik Veteriner.
B Fuaye seminer alanında saat on birde Tedarik Zinciri Özel Yükümlülüğü Kanunu konulu seminer düzenlenecektir.
İşte e, şu anda hayvan ithalatından başlayıp e, bununla beraber işte doğan buzağısının buzağı korunmasına kadar, buzağı ishalleri e, gelişimine kadar, oradan başlayıp e, beslenme portföyüne kadar, devamında hijyen protokolü, hijyen ürünleri, işte e, sağım öncesi, sağım sonrası alkali asit bunlara kadar.
Tüm değerli katılımcı ve ziyaretçilerimizi B Fuaye seminer alanına bekliyoruz. Supply Chain Duty of Care Law Seminar is going to be held at eleven A M in Foyer B seminar area. We are inviting all exhibitors and visitors to Foyer B seminar area.
Devamında yine e, genetik, yani bizim için en önemli şeylerden bir tanesi genetik ıslah konusunda e, ciddi yol kat ettik. Genetik ıslahta işte Masternet Genetik'le beraber e, yol arkadaşlığı yapıyoruz. E, genetik ıslahta e, yine bunun dışında da hep böyle ilkleri yapmaya çalışıyoruz. Mobil market tarzı agro market sistemini yürütmeye çalışıyoruz. E, mobil araçlarla e, toplamda iki binden fazla çeşit ürünle e, yetiştiricilerimize, işletmelerimize e, direkt hizmet vermek istiyoruz.
Sürekli gezici mi bu ekip?
Gezici tabii tabii sürekli.
Agro.
E, zaten sosyal medyamızda da her hafta hangi illerde olduğumuzu da bildiriyoruz. E, bu aslında pilot bir uygulamaydı bizim için şimdiye kadar.
Ee, sanırım bundan sonra biraz daha geniş bir alana doğru yönelecek. Çünkü gerçekten olumlu tepkiler aldık. Ee, yani düşünün, market ayağınıza getiriyoruz. Aslında e, Covid döneminde çok yaşadık ya, işte birçok yerde işte getirler götürler bir sürü e, şeyler çıktı. O bizim sektöre de yansıdı. Biz de ayağına kadar gidince biraz daha e, sanki e, insanlar için de kolay oldu. E, ve e, gerçekten olumlu geri dönüşler aldık. E, ve bu alanlarda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ekstra şunu söyleyeyim. Daha önce yani iki bin on dokuzun ortalarına kadar kısımda biz hep distribütörlükler yaptık. Birilerinin ürünlerini sattık. iki bin on dokuzun ikinci yarısından itibaren kendimiz markalaşmaya başladık. Bilhassa sattığımız ürünlerin üretimiyle ilgili kafa yorduk. İşte önce beslenme portföyüyle başladık. Fason üretimlerle. Ee, sonra e, dedik ki hani kendimiz ne üretebiliriz? Ee, zaten biraz sonra sanırım Özgür Bey'le de şey, e, konuşacağız. Ee, işte Özgür Bey'le bir iş ortaklığımız oldu. Ee, hem de kendisi şu anda satış müdürümüz. Ee, orada e, inovatif farklı ürünlerin üretimi ve var olan ürünlerin de kendi markalarımızın üretimiyle ilgili bir çalışma içindeyiz şu anda. Aynı zamanda yine geçen sene içerisinde biz hijyen alanında Projen firmasına ortak olmuştuk. Allah nasip ederse yeni bir gelişme bu. Projeni de e, tamamını devralıyoruz. E, hem e, hijyen ürünlerin üretimi ve burada sadece e, işte sağım öncesi, sağım sonrası alkali asitten öte orada inovatif neler yapabiliriz? E, farklılıklar, e, tabii bu farklılıkların hepsinin verime yönelik olması gerekiyor. Yani biz en iyi şeyi yaptık ama çok pahalı olmaz. Yani yetiştiricilerimizin ve üreticilerimize e, ekonomi sağlayacak şekliyle e, doğru üretimler yapmak hedefimiz. Tabii bir de ihracat. Yani buradaki en önemli şeylerden bir tanesi ihracat. İhracatta da işte ürettiğimiz ürünlerin yurt dışına e, pazarlanması ile ilgili geçen sene yaklaşık yedi sekiz ülkeyle başladık buna. E, Allah nasip ederse bu sene biraz daha artırarak hem e, ülkemize katkıda bulunmuş olacağız, e, hem de e, kendimize katkıda bulunmuş olacağız.
İnşallah efendim. Ee, şimdi ürün gamı o kadar çok ki e, şirketiniz de çok, Çelik ÇESA Grup içerisinde.
Evet.
E, bunları nasıl koordine ediyorsunuz, nasıl kontrol ediyorsunuz? E, bir yanda üretim boyutu var, bir yanda saha boyutu. Gerçi saha boyutunu Özgür Bey ile konuşacağız ama e, ciddi bir performans ve bir emek isteyen bir konu.
Evet. Yani şöyle tabii, e, e, şu anda altı tane şirketimiz var. altı şirketin beşi İstanbul merkezli. Daha doğrusu İstanbul merkezli şubeleri de var. Bir tanesinde e, Macaristan'da e, Çelik ÇESA Europe hayvan ithalatı ile ilgili e, Macaristan'da bir şirket kurduk biz. Aslında hayvan ithalatı bazlı dedik ama Avrupa ve diğer ülkelere açılım için de orası bizim için bir kapı olacak Macaristan. Hem Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde hem de e, Avrupa kriterlerinde ürünler üretip bu ürünlerin diğer ülkelere e, ihracatının kolay olacağı bir kapı. Bununla beraber e, Türkiye'deki şirketlerin hepsinin merkezi İstanbul'da. E, finansı, muhasebesi, insan kaynakları, satın alması, bunların hepsi merkezi yönetiliyor. Ama onun dışında da her bölümün başında, biraz sonra Özgür Bey'i de göreceksiniz. Özgür Bey'i de dinleyeceğiz. Ee, ehil, gerçekten konusunda uzman, tecrübeli arkadaşlara emanet. Ben sadece orkestra şefliği yapmaya çalışıyorum. Ee, orkestra çok iyi, ekip çok iyi. Ekip iyi olunca da bize daha az iş düşüyor.
Biz sadece çubuğu sallamak kalıyor diyorsunuz.
Evet, bizim derdimiz o. Evet. <laughs> Öyle oluyor.
Evet, Allah kolaylık versin. İsterseniz biraz dinlendirelim sizi.
Allah razı olsun. Peki.
Özgür Bey'e de dönelim.
Buyurun.
Ee, şimdi üretim önemli bir e, işin safhası.
Evet.
Ama en önemli safhası da sahadan dönüşler ve bu ürünlerin e, faydası, efendim üreticilerimizin ya işte bu ürünü şu şekilde yaparsak daha iyi olur tarzında e, dönüşler de çok önemli. Çünkü sizin en büyük laboratuvarlarınız ahırlar, onu kullananlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sahada neler görüyorsunuz Çelik Çesa'nın ürünleri konusunda?
Hı hı hı.
E, siz aynı zamanda M Ç Y program öncesi ortaklığınız da söz konusu.
Evet, evet.
Önce e, Özgür Özbabalık'ı tanıyalım.
Hı hı hı.
Sonra saha çalışmalarını da sizden dinleyelim Özgür Bey. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz. Ailemize hoş geldiniz tekrar. Bu güzel yayında birlikte yapmanın şerefini duyuyoruz sizlerle. Ee, Özgür Özbabalık, ben e, Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. iki bin bir yılı mezunuyum. Ee, kendimi hekimlik alanında değil ama e, inovasyon açısından geliştirmeyi tercih ettim. Ee, bence e, farkındalık yaratmak gerekiyor. Her yerde farkındalık yaratmak gerekiyor. Çözüme odaklı o hareket etmek gerekiyor. Bunları ne kadar ortaya koyarsanız sorunları o kadar hızlı çözebiliyorsunuz. Ee, ve Derviş Bey'le de e, aynı fakülteden mezunuz ve yollarımız e, geçen sene itibariyle birleşti ve artık aynı hedefe doğru ilerliyoruz. Rahmetli Mevlüt amcamızın da e, ismini taşımaya, o bayrağı taşımaya gayret edeceğiz bundan sonraki süreçte. Evet, biraz önce cümleye başlarken söylediğiniz gibi üretim çok çok önemli. Fakat üretimi nasıl şekillendireceğiniz daha da önemli. Üretimi sorunlara göre ve sahadan gelen geri bildirimlere göre değerlendirmeniz gerekiyor. Orada yarattığınız çözümleri de ürünlerinizde en kaliteli şekilde ortaya koymanız gerekiyor. Ee, Çelik Çesa sahada e, farkındalığını bu ürünlerle ortaya koyuyor aslında. E, sahadan aldığımız geri bildirimler, biraz önce Derviş Bey'in de söylediği gibi biz işin uzmanlarıyla çalışmayı e, hedef koyduk kendimize. İşin uzmanlarıyla birlikte müşteri ziyaretlerimizde e, yetiştiricilerimizden ki e, bizim hayat damarlarımız, bu ülkenin hayat damarları, e, onlardan aldığımız geri bildirimlerle birlikte hareket edip ürünlerimizi ona göre yönlendiriyoruz. Şu andaki e, hedefimiz bu. Bu, bu hedef içerisinde de e, aslında Çelik Çesa'nın ana başlığı koruyucu hekimliktir. Koruyucu hekimlik bu ülkenin geleceğidir bence. E, koruyucu yaklaşımlarla ülke hayvancılığına ve yetiştiricilerimize verebildiğimiz en büyük desteği vermeye çalışıyoruz.
Evet, e, siz konuşurken dün e, bir sohbetimiz oldu. Sağlık Bakanlığı'nda veteriner bir dostumuzla tanıştık.
Hı hı.
E, Erişyemin orada Rauf Bey'in sınıf arkadaşıymış. E, hatta söylüyorlarmış ya, Sağlık Bakanlığı veterinerin ne işi var? Yani doktorlar bile bazen bunu sorabiliyor. Ama bilmiyorlar mı ki insan sağlığı hayvandan, efendim yediğimiz bitkilerden başlıyor.
Evet.
Tabii işin temeline indiğiniz zaman sizin sözlerinize katkı olsun diye bunu da ifade etmek istedim.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Yani bu ülkedeki sorunları aslında beraber belirliyoruz. Ee, yetiştiricinin problemlerini, mesela buzağı ishalleri ee, bizim için çok çok önemli. Çünkü buzağı gelecektir. Ee, geleceğimizi de korumak için ürünlerimizi e, ona göre formülasyonlarını yapıyorum. Ona göre üretimlerini yapıyorum. Ve e, burada e, mastit problemleri devreye giriyor. Mastit problemleriyle ilgili biraz önce Derviş Bey'in de bahsettiği gibi sağım öncesi, sağım sonrası e, ürünlerimiz var. Ve e, en iyisini e, en uygun şekilde sahaya vermeye çalışıyoruz.
Şimdi Özgür Bey, e, uzun yıllar e, Çelik Çesa Grup yabancı firmaların distribütörlüğünü yaptı. Derviş Bey de az önce konuşmasını ifade etti.
Hı hı hı.
Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle nasıl bir fotoğraf var önümüzde? E, Türk üreticisi yerli ürünlere, Çelik Çesa gibi kıymetli firmalarımızın üretmiş olduğu ürünlere rağbeti arttı mı?
Hı hı hı.
Yoksa bir e, yine yabancı ürün hakimiyeti gene piyasada söz konusu mu?
Hı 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 hı.
Nasıl bir manzara var efendim?
Aslında baktığınız zaman Türkiye'ye özel bir durum olmadığını düşünüyorum bunun. Globalde de aslında yabancı üretimlere e, ilgi var. Ama e, biz bu vatan için ve bu vatanın hayvancılığı için, yetiştiricilerimiz için biraz önce söylediğim gibi kalite bizim için çok çok önemli. Ve bu noktada şu anda e, üretim tesislerimizi kurmaya çalışacağız. Bununla ilgili projelerimiz var. Bu projelerimizi hayata getirmeye çalışacağız. Ve bu güvenle alakalı bir durum. E, yetiştiricimiz bize güvenecek, biz onlara güveneceğiz ve yerli üretimle bu ülke ekonomisi için elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edeceğiz. Ee, eğer e, tercih ettiğiniz yol e, Kısa çözümlerse başarı zaten gelmiyor. Ama uzun vadeli ve kaliteli bir şekilde yolunuza devam ederseniz ve yetiştiricinin sorunlarını anlarsanız üretiminiz de ona göre şekilleniyor ve en iyi ürünleri e, Türkiye'de de üreteceğiz. Hatta biraz önce söyledik, ihracat bizim en büyük hedeflerimizden birisi aynı zamanda e, Türk milletinin neler yapabileceğini göstereceğiz açıkçası.
Evet Özgür Bey, saha çalışmalarınızı, e, ürünleri ulaştırma anlamında bayilerle mi çalışıyorsunuz? Bölge satış temsilcileriniz mi var? Hani sahada kaç kişilik bir ekip ve organizasyonla hareket ediyorsunuz?
Hı hı. Şu anda grup çatısı altında yaklaşık olarak e, yirmi e, çalışan arkadaşımız var, yol arkadaşımız var. Bu arkadaş, evet, sahada,
Sahada.
Sahada, merkez hariç demek istiyor Derviş Bey.
sahada yirmi, evet, sa- sahada genel anlamda büyük bayiliyiz.
Evet.
Ee, saha çalışanlarımızla birlikte müşteri ziyaretlerimizi yapıyoruz. Burada tabii bayi tercihlerimiz de oluyor. Bölgesel olarak değerlendiriyoruz bunları. Aslında bu konuda Derviş Bey'in de desteğini istiyorum. Ee, saha yapısını beraber çünkü e, koordine ediyoruz. İsterseniz siz devam edin Derviş Bey.
Evet, buyurun.
Aslında şöyle, e, önce ben bir önceki şeyden başlayacağım. Şimdi e, ihracat veya daha doğrusu e, Türkiye'de yerli üretim mi, yabancı firma mı? Aslında bunun cevabı şu: kaliteli ürün. Kaliteli ürünü kim üretiyorsa e, o önemli ve kaliteli ürünü sürdürülebilir üretim haline getirmek, sürdürülebilir kaliteyi sağlamak. Bu noktada görüyoruz, dünyanın birçok yerine geziyoruz biz işimiz gereği. Ve e, şu çok net, dünyanın her yerinde birçok Türk firmasını, e, ürünleri görüyoruz. Türk, biz gururlanıyoruz. E, emin olun farklı sektörlerde, bizim sektörümüzde çok ciddi ihracat rakam, ihracat kalemlerimiz var. E, biz kendimizi beğenmemezlik yapıyoruz ama yurt dışında çok ciddi insanlar kalite noktasında Türk ürünlerini e, baş tacı ediyorlar. E, onun için burada ben aslında üreticilerimize, yetiştiricilerimize şunu söyleyeceğim. E, ürün kalitesi noktasında ve e, sürdürülebilir kalite noktasında eğer e, yerli ürünleri görüyorlarsa e, lütfen hem ülkeye katkı hem dövizin dışarı çıkmaması açısından bu ürünleri tercih etmelerini e, istiyorum, rica ediyorum. E, öbür taraftan gelelim Türkiye'deki satış alanı ile ilgili. Türkiye'de e, tabii biz e, grup şirketiyiz. Daha önce de bahsettik. E, her grup şirketinin ayrı ayrı ekipleri var sahada. E, ve e, biz daha çok müşteri odaklı. Sahadaki arkadaşlarımız tamamen müşteri odaklılar. Ve bu müşteriyle beraber müşterinin tercih ettiği kanal üzerinden çalışıyoruz. Yani e, küçük üretici, orta üretici için tabii ki dağıtım kanalını daha sağlıklı yapabilmek, daha hızlı ulaşabilmek açısından dağıtım kanalları.
E, orta ve büyük üreticilerle ilgili de direkt ulaşmamız gerekiyor. Çünkü direkt orada işte kritik kontrol nokta analizleri sadece hijyen alanında değil, beslenme alanında, e, normal management yönetim alanında, genetik alanında. E, bununla ilgili mesela genetikte e, yine bünyemizde doçent hocamız var. Yıllarca bizle beraber, üniversitede değil, sadece bizde çalışıyor. E, genetik tarafındaki satış müdürümüz e, Suni Tohum'a doktora yapmış. Doktoralı bir veteriner hekim meslektaşımız ve satış müdürü olarak çalışıyor. Ee, öbür tarafta Özgür Bey'i biraz önce tanıdık. Ee, Hasan Tahsin Bey var. Ee, Ali Akkaşoğlu Bey var. O kadar çok arkadaşım var ki adını sayamadım. Şimdi bana kızmasınlar bizim <laughs> adımızı sayılmadı ama gerçekten ekibimiz bu konuda çok zengin ve kaliteli bir ekibe sahip. Tabii burada şunu da söyleyeceğim. Bizim aslında en önemli farkımız, biz hayvan ithalatından itibaren başlayan, damızlık hayvan ithalatından itibaren başlayan ve ondan sonraki tüm süreci yem, ilaç ve büyükbaş aşı. Ee, bir de şunu diyebiliriz, ekipman noktası tabii onlar da biz yokuz. Bunların dışındaki tüm kalemler var. Belki Türkiye'nin en büyük şirket değiliz ama en geniş çalışan firmasıyız diye düşünüyorum. Onun için e, mümkün mertebe e, ne kadar fazla noktada o kritik kontrol noktalarını, o değişkenleri sabitleyebilirsek o kadar başarılı hissediyoruz kendimizi.
Evet, ciddi bir ekip, ciddi fayda sağlayan ürünler. Artık e, gerisi üreticinin sizden istifade etmesine kalıyor.
İnşallah biz e, emre amadeyiz. Her şekilde hizmete hazırız. Ee, önce kendi yetiştiricimize, üreticimize, sonra da global düşünüp tüm dünyadaki diğer üreticilere e, katkı sağlamak herhalde bizim bu dünyadaki zekatımız olacak herhalde hayatımızın. <laughs>
İnşallah bilgi, emek, bunların zekatı çok önemli.
Evet. Evet.
Ciddi bir veteriner ekibiniz var, ciddi bir zootekni beslenme ekibiniz var. Aslında Hasan Bey de olsaydı Avusturya'dan ayağın tozuyla onu da e, konuştururduk.
Evet. Evet.
Allah nasip ederse başka programlara inşallah.
İnşallah.
E, hayvan seçiminden beslenmesine Özgür Bey de ifade etti. Aslında biz koruyucu hekimlik yapıyoruz dedi.
Evet.
Şimdi e, Türkiye'nin belki en büyük problemi, hani biz çok özür diliyoruz değerli izleyicilerden, yumurta bir tarafa gelir, ondan sonra işin e, şeklini değiştirmeye çalışıyoruz. Burada Çelik Çesa'nın aslında fonksiyonu daha ön plana çıkmıyor mu?
Evet, aslında e, kabri nur olsun rahmetli babam iki bin üç yılında şirketi kurulurken dedi ki oğlum biz sadece koruyucu hekimlik adına çalışacağız. İlk sloganımız da koruyucu hekimle açılan penceremiz.
Şimdi ben
İnsanlar da diyordur koruyucu hekimlik nedir?
ne? Evet. Yani e, ilaç e, ilaç firmalarındaki dostlar, arkadaşlar diyor ki yapamazsınız arkadaş, ilaçsız olmaz bu iş.
Tabii Mevlüt Çelik bunu söyledi ama ne söylüyor?
Baba diyorum ya doğru mu söylüyorlar, biz ne yapacağız falan. <laughs> İşte oğlum sen rahat dur. Tabii o geçmişte Amerika'da kaldı, İngiltere'de kaldı. Oğlum dünya önce hasta etmeyin diyor. Önce koruyun diyor. Hasta olduktan sonra tedavi daha pahalı. Onun için biz burada gideceğiz dedi. Ve bu şirket yirminci yılında. yirminci yılını tamamladı. Ve e, yirmi yıldır bu skalayla gidiyoruz biz. Biz e, tamamen koruyucu hekimlik bazlı gidiyoruz. Burada da doğru yolda olduğumuzun göstergesi herhalde bu yirmi yıldır diye ta- tahmin ediyorum. Ee, onun için de biz yine aynı standartta devam edeceğiz. Ve çizgimizi bozmadan koruyucu hekimlik bazlı e, işlerimizi sürdürüp kaliteli insan, kaliteli iş gücü, kaliteli ürünü doğuruyor. E, tabii biz de kaliteli müşteriye ulaş, ulaşmış oluyoruz bu sayede. E, onun için e, bu yönde biraz daha e, etkin ve bu yönde ekibimizle beraber e, hem satış ekibimiz e, hem de teknik ekibimizle sahada koruyucu hekimlik bazlı çalışmamıza devam edeceğiz inşallah.
İnşallah yolunuz açık olsun. Değerli üreticilerimize e, sektör olarak e, başarılar diliyoruz. Tabii burada değerli üreticilerimizin de biz acizane sizlerden olabildiğince istifade etmesini istiyoruz. Ürün alırlar, almazlar ama ciddi bir e, zooteknik kadronuz var, ciddi bir veteriner kadronuz var. E, tabii onlar için varsınız sonuçta. Yani üreticilerimizin de bu bilinçte olması lazım. E, yerli malları daha çok tercih etmeleri lazım. Çünkü tercih ettikçe siz de kalitenizi onların istekleri olsa daha çok arttıracaksınız. Bu da önemli bir unsur. Ee, Özgür Bey, size dönmek istiyorum. Ee, şimdi hayvancılık artık Türkiye'de yapılmayan yer kalmadı. Ee, artık tüketim varsa orada hayvancılık var. Ee, ve hastalıklar da, ihtiyaçlar da bölge bölge değişiyor. Ee, bir Türkiye'nin şablonunu çıkartırsak mesela sahada olduğunuz için e, masterit mesela az önce Derviş Bey'in ifade ettiği bu meme hastalığı en çok bilinen, konuşulan şeylerden birisi mastitis. Efendim en çok hangi bölgede görülüyor veya o ürünleri en çok hangi bölgede tükettiriyorsunuz?
Anladım. E, aslında e, mastit dediğimiz zaman e, resme büyük bakmak gerekiyor. Aslında Türkiye'de her yerde, çünkü globalde her yerde. E, mastiti etkileyen unsurların hani e, tek tek incelendiğinde baktığında aslında tabanında beslenmeden başlamak gerekiyor. E, Türkiye'de hani bir bölgeyi işaret etmek bence yanlış olur. Ama hayvancılığın özellikle yoğun olduğu bölgelerde hayvan sayısına bağlı olarak artıyor tabii ki.
E, burada neyi e, çözüm olarak önerdiğimiz önemli. E, biz hep şöyle konuşuruz. Aynı şeyleri yaparak başarıyı elde edemezsiniz. Mutlaka farklı şeyler yapmak durumundasınız. Dolayısıyla bütün hastalıklara olduğu gibi mastite farklı yaklaşmak gerekiyor. Biz yine burada koruyucu hekimliği ön plana çıkarıyoruz. Burada ee, biraz önce de söylediğiniz gibi zooteknik arkadaşlarımızla beslenme alanında ilerlemeye çalışıyoruz. Önce beslenmeyi düzeltmeye çalışıyoruz. Buradaki ürünlerimizle vitamin, mineral içerikleriyle, maya içerikleriyle çözümler sunmaya çalışıyoruz. Daha sonra hijyene geçiyoruz. Hijyende sağım öncesi, sağım sonrası ürünlerimizle e, projen ekibiyle birlikte çalışıyoruz. Orada çok teknik arkadaşlarımız var. Onlara e, mastiti e, yetiştiriciye de anlatıyoruz. E, A'dan Z'ye anlattığımız için onlar uygulandığında, söylediklerimiz uygulandığında dolayısıyla başarıyı elde ediyoruz. Bununla ilgili e, çok yakın zamanda piyasaya sunacağımız bazı ürünlerimiz de var mastitle ilgili. E, inovatif ürünlerimizden birisi o da. Onunla da çok farklı, yani Türkiye'de e, şu an e, çalışmasını bitirdiğimiz bir ürün. E, onu da sunacağız ve dolayısıyla e, mastit aşamasını e, her bölgede e, beslenmeden başlayarak tedaviye kadar olan bölümlerini yöneterek e, en iyi tedavi çözümlerini sunmaya çalışacağız.
Evet, emeklerinize sağlık. İnşallah e, Türk hayvancılığı sizlere emanet diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey, Derviş Bey.
Ben çok teşekkür ederim firmamız adına.
İnşallah başarılı bir fuar geçirirsiniz.
İnşallah, inşallah. Allah utandırmasın inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar farklı programlarda buluşuncaya kadar müsaadenizle efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Çelik Çesa Grup çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı Derviş Çelik ve Türkiye Satış Saha Müdürü Sayın Özgür Özbabalık ile beraberdik efendim. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizlere kıymetli zamanlarını ayırdılar. Tabii burada tekrar bir hatırlatma yapalım. Az önce de sizlere ifade ettik. E, firmalarımız her türlü bilgi vermek için sizlerden e, gelen mail olsun, mesaj olsun sizlere açıklar. Bu konuda hiç çekinmeden değerli firmalarımızdan görüş alın, bilgi alın diyoruz efendim.